Türkiye-Çin İş Geliştirme ve Destekleme Derneği Genel Başkanımız Sayın İhsan Beşer'i konuşmasını yapması için kürsüye davet ediyorum.
Türkiye Çin İş Geliştirme ve Destekleme Derneği olarak kurulduğumuz günden bugüne kadar aralıksız çalışmalarımızı sürdürürken ülkemiz ihracatına ve tanıtımına katkı sağlamaya devam ediyoruz. Ülke çapında sektörlerinde lider konumda olan üyelerimiz için tanıtım, pazarlama, fuar ve hukuk birimlerimiz çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Gıda, turizm, sağlık, maden, savunma sanayi, tıbbi aromatik bitkiler, inşaat, bilişim ve teknoloji, otomotiv, elektrikli araçlar, iş makineleri, tekstil gibi pek çok alanda faaliyet gösteren üyelerimizle birlikte çalışarak ihracatımıza katkı sağlamaya devam ediyoruz. Bugün de kardeş Türkmenistan ile Türkiye-Türkmenistan İş Fırsatları panelinde tekrar bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Çok kıymetli dostum, Türkmenistan Büyükelçisi, değerli hemşerimiz, çünkü kendisi artık Afyon'u diye biliyorum Sayın Büyükelçim. Ee, yoğun çalışma programına rağmen davetimi kırmayarak ilimize geldi. Kendisiyle e, ve heyetine huzurlarınızda tekrar hoş geldiniz derken toplantımızın ilimize ve kardeş Türkmenistan'a hayırlara vesile olmasını diliyorum. İki tarafın iş adamlarına da fayda sağlamasını ümit ediyorum. Dernek olarak on beş on yedi Eylül iki bin yirmi üçte Orta Koridor üzerinde Yeni Pazarlar Kongre ve Fuarı'na Türkiye, Türkmenistan, Çin, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Azerbaycan'a katılmayla gerçekleştirdik. Sayın Büyükelçimin destekleriyle kardeş Türkmenistan fuarımızda hem ülke standı açarak hem de devlet olarak üst düzey bir şekilde yoğun katılım sağlamıştır. Türkiye ve Türkmenistan ilişkileri her geçen gün daha iyi giderken bir Mart'tan itibaren Türkmen gazının Türkiye'ye tedariğe başlanması ve bunun artacağını ümit ediyoruz. Çok mutluluk verici bir gelişmedir. Yine geçtiğimiz aylarda geleneksel hale gelen ve onuncusu düzenlenen Türkmenistan Aşkabat Türk İhraç Ürünleri Fuarı düzenlenmiş ve açılışına Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz himayelerinde çok sayıda bürokrat ve iş adamımız katılım sağlamıştır. Dün Afyonkarahisar Üniversitesi'nde gerçekleştirdiğimiz panelde çok kıymetli hocamız, hocalarımız birliği, beraberliği, barışı, üretmeyi, çalışmayı, Türk ve Türkmence dillerindeki benzerlikleri bizlere anlatarak bu çalışmaya çok önemli katkılar sağlamışlardır. Büyükelçimiz, müsteşarımız ve kıymetli hocalarımızla ilimizi tanıtırken sohbetlerimizde iş iş fırsatları üzerine de konuştuk. Kendilerine uzun uzun Afyonkarahisar'ın bir tarih ve kültür şehri olduğu, doğa güzelliklerinin bulunmaz bir E, bütün olduğu, Sayın Valimizin ve milletvekillerimizin himayelerinde ve yoğun çalışmaları ile marka şehir olan, gastronomi şehri olan kaymak, sucuk, lokum, haşhaş, patates ve kirazıyla bir gıda şehri olduğunu, termalin ve mermerin başkenti olduğunu uzun uzun anlattım. Şehrimiz için çalışan ve emeği geçen tüm bürokratlarımıza, üniversitemize, üniversitelerimize, sivil toplum örgütlerimize ve iş adamlara teşekkürü bir borç bilirim. Umuyorum ki Sayın Büyükelçim de bu konuya değinecektir. Özellikle dünyada ticaret savaşlarının arttığı, ülkemizin ve orta koridor hattının her geçen gün daha da önem kazandığı bir süreçte bu toplantının önemini altını huzurlarınızda bir kere daha çizmek istiyorum.
Sözlerime başlarken Sayın Büyükelçi ve e, ekibine, ilimize, şehrimize hoş geldiniz diyorum. E, iyi ki buradasınız. Sayın Büyükelçi de biraz önceki sohbetimizde kendisinin Afyonkarahisarlı olduğunu söyledi. E, biz bunun arkasından geliriz Sayın Büyükelçim. Sizi sürekli e, burada Afyonkarahisar ilimizde ağırlamak isteriz bundan sonra da. E, Afyonkarahisar tabii e, tarihiyle de, e, güzellikleriyle de, e, çalışma azmiyle de farklı bir şehir aslında Türkiye'de. Ee, İnşallah bunu toplantının da e, Afyonkarahisar içinde, Türkmenistan içinde hayırlara vesile olmasını dilerim. Tabii küreselleşen dünya pandemiyle beraber e, e, tamamen globalleşmenin de doğru olmadığını gösterdi. E, burada biz e, özümüzde bir olduğumuz milletlerle, topluluklarla, ülkelerle e, birlikte olmamız gerekiyor. İştirakler içerisinde olmamız gerekiyor. Birbirimizi geliştirmemiz gerekiyor. Birbirimize destek olmamız gerekiyor. Ee, bunu pandemi e, en yakın zamanda bütün dünyaya aslında gösterdi. Ee, biz de Türkmenistan'la, diğer Türk Cumhuriyetleriyle e, özümüzde biriz. Eğer özümüzde birsek biz e, birçok birlikte de bir olmayı dünyaya göstermemiz gerekiyor. E, Türk'ün gücünü dünyaya göstermemiz gerekiyor e, Sayın Büyükelçim. Bu anlamda sizin katkılarınız çok kıymetli ve çok değerli. E, bu toplantının vesilesiyle ilimizin e, ticaret erbapları, sanayici e, arkadaşlarımızın da işbirliği e, kesinlikle önemli. Bir başlamak lazım, Bismillah demek lazım. Arkasının kesinlikle geleceğine inanıyorum. E, biz ilimize, ülkemize e, kesinlikle güveniyoruz Sayın Büyükelçim. Bundan sonra da ilişkilerimizin hem sosyal, hem kültürel, hem ticari, hem sanayi alanlarında, hem sağlık alanında, birçok alanda işbirlikleri taçlanmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Mekan İhsan Guliyev'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti uzun yıllardır Türkmenistan'ın dış politikasında öncelikli ve stratejik ortaklarından biri olmuştur. Bu yılın e, Şubat ayında Türkmenistan ile Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerinin kuruluşunun otuzuncu yıl dönümünü kutladık. Bu süre zar- zarfında ülkelerimiz karşılıklı güvene dayalı, verimli ve çok yönlü bir işbirliği geliştirmiştir. İkili ilişkilerimiz temelini oluşturan tarihi bağlarımız, Türkmenistan'ın istikrarlı ve şeffaf ekonomik politikalarıyla birleşerek Türk iş çerçevesi çevrelerinin ülkemize olan ilgisini sürekli artık, artırmaktadır. Kardeş iki ülke ticaret, enerji, inşaat, iletişim, tekstil ve daha birçok sektörde işbirliğini baş, başarı, başarıyla sürdürmektedir. Türkiye uzun süredir Türkmenistan'ın dış ekonomik ilişkilerinde öncü bir konumda yer almakta. Bu başarılarla ise iki ülke arasındaki hükümet arası ekonomik işbirliği komisyonu büyük katkı sağlamaktadır. İşbirliğimizin en stratejik alanlarının biri olan enerji sektöründe ise önemli bir dönemece ulaşılmıştır. Büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim ki, Mart iki bin yirmi beş itibarıyla Türkmenistan'ın doğal gazının Türkiye sevk- sevkiyatına başlanmıştır. Kıymetli misafirler, Türkmenistan-Türkiye ilişkilerinde ticari ve ekonomik ortaklık öncelikli alanlarında biridir. İkili ticaret hacminin artırılması, Türk yatırımcılarının Türkmenistan'daki projelere aktif, aktif katılımı ve yeni yatırım fırsatlarından oluşturması büyük önem taşımaktadır. Bunun yanı sıra ulaşım ve lojistik alanlarında işbirliğinin değerlendirilmesi gerekmektedir. Ülkelerimizin stratejik konumu ve büyüyen ekonomik ilişkilerinin dikkatle alındığında Trasika, Transkaspiyan Ulaştırma Koridoru ve Kazakistan, Türkmenistan, İran Demiryolu gibi güzergahlarının geliştirilmesi bölgesel transit potansiyelinin artmasına katkı sağlayacaktır. Sanayi ve üretim kooperasyonunun geliştirilmesinde de Türkmenistan ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ekonomik ilişkilerinin önemli bir yönüdür. Bugün işletmeler ve sektörler birlikleri arasında yatırım ve yenilikçi projelerinin ortaklaşa hayata geçirilmesi için işbirliğinin arttırılması gerekliliğini bulunmaktadır. Bu alanda özellikle makine mühendisliği, kimya sanayi ve inşaat malzemeleri üretimi gibi sektörlerle özel dikkat göstermesi gerekmektedir. Ayrıca tarım her iki ülke için de stratejik önemli sahip bir sektördür. Türkmenistan tarımsal verimliliğinin artırılması, ileri tarım teknolojilerinin uygulanması ve yeni yüksek verimli ürün türlerinin geliştirilmesi konusunda Türkiye ile işbirliğini geniş, genişletmeye hazırdır.
Bu bağlamda Türkmenistan tarım sanayi kompleksinin modernizasyonu için Türk yatırımlarını ve ileri düzey deneyimlerini çekmeye hedeflenmektedir. Saygıdeğer katılımcılar, Türkmenistan ile Türkiye arasındaki ilişkiler yalnızca siyasi ve ekonomik anlamda sınırlı değildir. Eğitim, bilim, sağlık, kültür ve turizm gibi insan alanlarında da işbirliğini arttırmak en önemli hedeflerimizin arasındadır. Bu yıl Türkmenistan ülkemizin kalıcı tarafsızlık statüsünün otuzuncu yıl dönümünü kutlamaktadır. on iki Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından oy birliğinde tanınan bu statüsü bugün de ülkemizin dış politikasının temelini oluşturmaktadır. Ayrıca Türkmenistan'ın gelişmeyle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından iki bin yirmi beş yılı Uluslararası Barış ve Güven Yılı ilan edilmiştir. Bu vesileyle siz değerli katılımcıları hem Barış ve Güven Yılı kapsamında hem de Türkmenistan'ın tarafsızlığının otuzuncu yılı vesilesiyle düzenlenecek etkinliklere aktif rol olmaya davet ediyoruz. Sayın katılımcılar, öncelikle de Afyonkarahisar iş adamları fırsattan istifade ederek hepimizi bir Türkmenistan bilen bir ortak işbirliği yapmaya davet ediyoruz. Biz de büyükelçilik olarak bu konuda hep yardımlar, hep destekleri vermeye hazırdırız. Kalklarımız, kapılarımız sizin için kardeşlerimiz her, her zaman açıktır.
Sizleri Afyonkarahisar'da köklü tarihi, zengin kültürel mirası ve her geçen gün gelişen sanayi altyapısıyla öne çıkan güzel ilimizde misafir etmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Bugün burada dost ve kardeş ülke Türkmenistan ile olan ilişkilerimizi daha da ileriye taşımak, ekonomik ve ticari işbirliklerini geliştirmek adına son derece anlamlı bir buluşmayı gerçekleştirmekten memnuniyet duyuyoruz. Türkiye ile Türkmenistan arasındaki güçlü bağlar, ortak tarihimiz ve kültürel yakınlığımız sayesinde her geçen gün daha da derinleşmektedir. Bu sağlam temellere dayanan ilişkilerimizin karşılıklı anlayış ve işbirliği ruhuyla gelece- geleceğe taşınması bizler için son derece önemlidir. Afyonkarahisar yalnızca bir geçiş noktası değil, aynı zamanda üretim gücü, girişimcilik potansiyeli ve yatırım dostu yapısıyla bölgesel kalkınmanın lokomotif şehirlerinden biridir. Özellikle mermer sanayinde Türkiye'nin ve dünyanın sayılı merkezlerinden biri olan ilimiz, Türkmenistan ile bu alanda uzun yıllardır güçlü bir işbirliği içerisindedir. Aşkabat'ta süt beyazı mermerlerle inşa edilmiş görkemli yapılar bu dostluğun ve işbirliğinin en somut göstergelerindendir. Şehrin silüetine güzellik katan Zarafetiyle öne çıkan bu mermerlerin yüzde doksanı Afyonkarahisar'dan gitmiştir. Bu da gösteriyor ki Türk dünyasında kültürel birlikteliğimizin yanı sıra ekonomik işbirliğimiz de sağlam temeller üzerine kurulmuştur. Dünyanın her yerinde ve her zaman olduğu gibi Türk kardeşliği işbirliklerimizle, projelerimizle, karşılıklı yatırımlarla daha da güçlenmektedir. Bununla birlikte iki ülke arasındaki eğitim işbirliği de takdire şayandır. Örnek verecek olursak Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi gibi Türk dilleri alanında dünyanın önde gelen akademik merkezlerinden birinde görev, görev yapan hocalarımız yıllardır bilimsel üretime de katkı sunmaktadır. Bu kıymetli çalışmalar Türk dünyasının ortak diline, ortak kültürüne ve ortak geleceğine ışık tutmaktadır. Eğitim alanındaki bu güçlü bağ sadece akademik değil, aynı zamanda gönül birliğimizin de en anlamlı simgelerindendir. İnanıyoruz ki bu tür ziyaretler iki ülke arasındaki dostluğu ve işbirliğini daha da pekiştirecek, yeni yatırım fırsatlarının ortaya çıkmasına, ortak pro- projelerin gelişmesine ve kalıcı ilişkilerin tesis edilmesine önemli katkılar sağlayacaktır.